Evet arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber evet, kutu açılımı yapacağız.
Evet. Kutu açılımına hoş geldiniz.
İkimiz de aynı yerde olduğumuz için.
Evet.
Ali şu muydu?
Evet o.
Şimdi arkadaşlar mega kutumuz var.
Evet, ben kutuları açıyorum arkadaşlar.
Şöyle üç iki bir beş yazdı arkadaşlar. Bir şey çık.
Evet, Hatice beş yazdı arkadaşlar.
Bir şey çıkmadı arkadaşlar.
Evet. Ve Rosa.
Burası mı?
Evet, Rosa çıktı arkadaşlar. Koltuğumuzu da aldık.
Doğan. Ben bakayım.
Evet. Şimdi arkadaşlar ücretsiz mega kutumuzu açıyoruz.
Hayır buradan değil bakın.
Açtık. üç yazdı arkadaşlar. Hiçbir şey vermedi arkadaşlar.
Arkadaşlar ben e, dört yüz aman beş yüz kupaya gelince Jesse gelecek bana.
Evet.
Oradan bin kupaya gelince de Brock, Brock gelecek.
Evet. Sen biliyordun. Evet, otuz sekiz yazdı. Ama hiçbir şey vermedi ya.
Arkadaşlar ondan sonra Dynamike gelecek.
yirmi dört yazdı. Karakter geliyor.
Karakter geliyor arkadaşlar.
Barley geldi arkadaşlar. Barley çıktı.
Evet, Barley çıktı arkadaşlar. Ee,
Evet. Evet arkadaşlar, bugün dört tane karakter çıkardık arkadaşlar.
siz cidden dört tane karakter mi çıkardı?
dört tane. dört tane.
Arkadaşlar dört tane karakter çıkarmış Ali Berk. Ee, bir şey diyeceğim arkadaşlar ben size. Ali Berk'in kanalını izleyebilirsiniz hangi karakterler çıktığını veya ne bileyim işte hangi karakterler.
Evet.
dört tane çıkmış zaten bayağı bir.
Evet.
Ben zaten ondan sonra başka şeylerde
Kutu açılımlarında.
kutu, kutu açılımlarında veya şeylerde yaparım.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Bir dahaki kutu açılımlarında görüşmek üzere. Bay bay.
Ali Berk şeyini kapattı ama ben bir dakika bakalım kutularımız var mı diye bakacağım oradan. Şuradan bir çıkalım. Ya bu ne ya? Ali ne yaptı? Yok kuşağına girelim bakalım bir. Şarkı aklıma sokturuyor bu. Söylesem şimdi sesim beğenmez. Sesini çıkardım. Neyse oradan gidelim. Burada bir şey varmış.
Ben şuradan.
Var. Buna güç gelmiş herhalde değil mi? Gelmemiş falan.
Hemen şöyle.
iki bine gelse bin dört yüz diyeyim arkadaşlar, ben şu an bin dört yüz yirmideyim. Oradan arkadaşlar iki bine gelsem Dynamike, Dynamike gelecek. Ondan sonra üç bine gelsem bu neydi adı?
Bol.
Bu. Ondan sonra Tick gelecek. dört binde Tick. Oo, beş binde de mega kutu var. Bir sürü. altı binde sekiz bit var. Müthiş. Ey yalan yalan.
Ben bunu deneyelim arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum. Hatta bu Pro atıcı da e, açılık zaten arkadaşlar. Çünkü altı bini geçtim.
Evet.
Mesela geri geldim arkadaşlar. Bakın. Uuu, vurdu. Hem de kaç can gidiyor? dört, dört binden iki bin dört yüz çıkaralım. Kısacası yani kırktan yirmi dörde çıkar. Hmm, durun arkadaşlar.
Kafa error verdi Hatice'nin.
on dört. Lan on altı. on altı arkadaşlar, yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar. E, bu arada benim dört abone oldu.
Ne?
Abonem.
dört abone. Aynen. Benim daha kaç arkadaş?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar benim abonem daha iki. Ben, ben onu ama dört çıkarım arkadaşlar.
Arkadaşlar beş abone olduğumuzda e, özel bir video gelecek arkadaşlar. E, dört beş abone hmm, beş aboneye özel video gelecek arkadaşlar.
Arkadaşlar benim altı aboneye gelirse ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? İlk yapacağım iş altı abone olursak ilk yapacağım iş arkadaşlar. Tabii yüzümü gösterebilirsem.
Daha benim.
Normalden çekebilirim. Galeriden çekebilirim. Oo, galeriden çekebilirim ama arkadaşlar annem yüzümü göstermeme çok izin vermiyor. Tabii büyüyünce ne?
Vallahi arkadaşlar.
Büyüyünce arkadaşlar e, ben bir milyon olduğumuzda çok özel bir kutlama yapacağım. TikTok'ta da TikTok'ta da bir milyon olduğumuzda özel bir kutlama yapacağım. TikTok'un bu arada ben size söylemiştim zaten. Bir videomda görmüştünüz. Bu da şarkı benim aklıma takıldı ya. Bu şarkı benim aklıma takıldı.
Arkadaşlar.
Gül verem, gül verem, gece.
Arkadaşlar ee, ben büyüyünce kendime bir tane ininal kartı alacağım arkadaşlar. Oradan sonra ininal kartı. Şimdi çoğunuz bilir arkadaşlar.
Hı, tamam. Geldi bana. Hemen çıkalım arkadaşlar buradan. beş dakika olmuş arkadaşlar, kimse, kimse izlemez bunu. Hemen arkadaşlar Pro atışa girmemiz, la girmemiz lazım. Bir dakika ben göstereceğim arkadaşlar. Ondan sonra videoyu kapatmam lazım zaten. Kapatacağım. Hemen buna basalım. Ay dur. Buna bastım. Basamıyoruz. Şurası olması lazım. Evet.
Aa, bu şarkı kalmadı kaldı. O zaman başka bir şarkı söyleyeyim. Hmm, Karamela. Çok komik cidden.
No, I'm in charge.
Ha. Ben arkadaşlar şuradan bakayım. Bu Kral Ateşi, hayır ateşmiş bu. Süperci. Kral Ateş'e girelim hemen. Ay yalan, gül yalan, gece. Uuu.
I bring you the gift of darkness.
Dört karakter çıkmadı Ali. İki karakter, iki tane, iki tane çıktı.
Çıktı. Tamam.
Çünkü ikisi şeyden aldım ben.
Evet. Toplam dört işte.
Hemen arkadaşlar. Ali, sen bana bunu çıkardın mı?
Hı.
I bring you the gift of darkness.
Yok, bende var mı?
Vardı.
Fly free, my pretties.
Kostüm şeyi çıkarmışsın sen bana
Yo, kostüm
Fly free, my
bunu.
otomatik olarak geliyor onun kostümü.
pretties. Bringer of bats.
Ha.
I am a creature of the night.
Bir bu, bir de bu. İkisi de aynı ama.
Şapkalı işte.
Have much fear, Mortis is here.
Bir şapkalı bir şapkasız.
Hı, aynı.
Your soul is mine.
Tamam. Ha, sekiz bit buradaymış. Bakın arkadaşlar. Ben <laughs> gösteriyorum artık. Şöyle sekiz bitimiz var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videoyu bitirmem lazım. Bayağı dakika oldu çünkü izlemeyebilirsiniz. Bir sonraki videolarda, bir sonraki kutu açılımlarında, bir sonraki videolarda arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay. Beni görmüyorsunuz ama. Neyse, bay bay.